Merhaba. Arkadaşlar hepinize merhaba. Nasıl takım elbiseli oyuncu olursunuz onu göstereceğim. İlk önce video beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve şimdi videomuza geçelim. Buraya takım elbiseli oyuncu yazıyorsunuz. Buraya takım elbiseli oyuncu yazıyorsunuz ve geliyorsunuz gövdeyi. Buradan boyu seçiyorsunuz. Ve buradan red boyu seçiyorsunuz. Ve buraya man yazıyorsunuz. Çıkıyor, buna tıklayın. Bu kim? Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar saça black yazıyorsunuz. Ve bu çıkacaktır. Buna tıklıyorsunuz. Ve for diye bir yer var. Buna tıklıyorsunuz. Ve pantolonlara geliyorsunuz. Ve böyle bir şey çıkacak. Buna tıklıyorsunuz. Bize geliyorsunuz. Ben hiç çıkmadı. Sizde çıkabilir ama benimki biraz bozuk. Ve buradan bu gül çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi takım elbiseli oyuncu olduk. Eğer siz de takım elbiseli oyuncu olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yakında katıl butonu gelecek. Onun sayesinde bir sürü şeyler yapabileceksiniz. Katıl butonu sayesinde ve diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.